Arkadaşlar merhaba. Sackboy'un diğer bölümlerine devam ediyoruz. Başlasın. Arkadaşlar altı tane gezegen var. Biz şimdi yüksek zirve gezegenindeyiz. Buradaki oyunları tamamlayacağız. İlk videomuzda ilk bölümümüzü oynamıştık. Şimdi ikinci bölümden devam edeceğiz. İkinci bölümümüzün adı neymiş? Soğuk Serin. Hadi bakalım Elif, oyun içine giriyoruz. Ben şu örgülü kız olacağım.
Ben hangisi olsun?
Sen de farklı yap ki Elif. Sonra birbirimizi karıştırıyoruz.
Ben bu olacağım.
Sen de Kratos olacaksın.
Kratos.
Tamam, güzel. Elif Kratos, ben de örüklü kız.
Ha, burada yıldızlar var. Yok yok.
Şimdi önce bir geriye baktım. Bazen geride küreler oluyor arkadaşlar.
Aa, şurada bir şeyler var boncuk.
Onlar bize puan kazanmamıza yardımcı oluyor.
Ben gideceğim. Yukarıdan yerde.
Şimdi önce sağdaki soldaki şeyleri halledelim. Tamam mı? Bu sen yukarı çıktın. Ben aşağıdaki şeyleri halledemedim ama Elif.
Aa, ben buradan bir şeyler alıyorum.
Tamam, burada kaldı. Bu tarafta kaldı bir şey.
Şeyler. Gel bakalım, gel bakalım buraya.
Tüm boncuklar bende.
Şimdi bu tarafa baktın mı Elif Toş?
Evet, bak bakıyorum.
Bak, ipin üstündeyiz.
Şimdi onu alayım.
Şimdi sen orada var.
Sen ne? Bu neymiş?
Aa Elif, bu tarafta bir yer var, gördün mü?
Evet, gördüm.
Gel bak, gel gel, burada bir şey var. Aa arkadaşlar bakın, ilk küremiz burada. İkinci bölümün ilk küresini aldık.
Birinci küreyi aldık.
Oyunun ilk küresi bak geride arkadaşlar, gördünüz mü? Oyuna ilk başlarken önce geriye gelirseniz ilk küreyi görebilirsiniz. Bazen oyunun başlangıcının gerisinde saklanıyor küreler arkadaşlar.
İkinci küreyi de aldık biz.
O yüzden bulmak biraz zor oluyor.
Evet.
Şimdi tekrar yukarı çıkıyoruz. İplere tırmanalım. Evet. Şimdi bunların üstüne zıplayacağız. Hop.
Ben yaptım.
Ay, ay, ay. Zıplayamadım. Boing, boing.
Göz kaldı orada.
Şimdi çiçeğimizi atlayalım. Ve uçuyoruz.
Şimdi bu dönen şey neymiş?
Yanar döner top. Yanar döner top durduğu zaman aa! İşte durdu.
Annem.
Şimdi. Süper. Ben de orada bekliyor. Sen onu yap Elif Toş.
Ama eğer küre burada varsa ben alırım küreyi.
Hallettin mi?
Evet.
Orada mı kaldın? Oy. Hadi bekliyorum seni.
Benim.
Seni bekliyorum. Neredesin?
Tamam, çevirelim.
Ya küre oradaysa küre o, o kişiye basarsak küre çıkarsa.
Elif neredesin?
Aşağı.
Niye orada kaldın Elif Taş? Hadi gel yanıma.
Küre arıyoruz. Bizim işimiz küre bulmak.
Evet, iki tane küreyi bulduk. Şimdi bu yukarı çıkacağız.
Hadi hepsini toplamalıyız küreleri.
Buradan. Buradan yukarı çıkıyoruz.
Hepsini küre, küreleri. Hemen.
Süremiz yok şu an. Şu an önemli olan küreleri bulmak.
Ama hem de boncuk toplamak.
Tabii ama bak burada bir küremiz varmış. Onu görmedin.
Nasıl alacağım?
Şimdi ben oraya doğru gidiyorum. Sen beni bekle. Hop. Evet arkadaşlar, üçüncü küremizi bulduk. Üçüncü küremiz de burada saklanıyormuş.
Ben boncukları aldım buradaki.
Evet, Elif üstteki boncukları topladı.
Şimdi seni aldık. Şimdi burada.
Ben buradaki boncukların ikisini alacağım.
Tamam. Şimdi bu tarafa bakalım. Burada gizli bir yer var. Seni bekliyorum.
Ne ki?
Burada ne varmış? Soru işaretli gizli bir kapı var.
Boncuk.
Hadi bakalım açılsın. Burada bizi ne bekliyor? Aa, küre.
Küre.
Bunlara hızlıca şey yapalım. Sen bir taraftakini yap, ben bir taraftakini yapayım. Geldim. Tık tık. Hadi, hadi. Vur, vur, vur. Vur ve kaç.
Bir de üstüne zıplayalım.
Bir kere vurmak yetiyor Elif.
Bir de zıplamak gerekiyor.
Bir kere vurmak yetiyor. Bir kere vur ve çık, tamam mı? Üstüne zıplamana gerek yok. Bir kere vur. Altın çıksın. Tamam mı? O zaman diğerine geç.
Ama ben vurdum bir kere olmadı.
Bak altın çıkana kadar basıyoruz.
Küre.
Ona da evet. Dördüncü küremizi aldık arkadaşlar. Son bir küremiz kaldı. Hemen kapıdan çıkıyoruz.
Son iki küremiz kaldı.
Dördüncüyü aldık ama şimdi.
Hey, üçüncüyü aldık, üçüncüyü.
Hadi bakalım hangimizinki doğru çıkacak. Şimdi bunun karşısında da bir yer var Elif. Burada da bir yer var.
İlk boncuğu. Aa, unutmuşum orayı.
Hop, bir tane ödül aldım. Şimdi ooo, yanardan taş, yanar top geliyor. Yanar dönerli top. Durdu. Hadi dışın, dışın, dışın. Bir şey açıldı.
Küre.
Hayır, karşıya uçacağız. Gel bakalım.
Uçtuk. Sen bu taraf, ben bu taraf.
He tamam, ben bu tarafmışım.
Evet. Şimdi burada da sen o tarafı yap, ben bu tarafı yapayım. Üstüne zıpladım. Burada bir ödül var. Tekrar. Bunların süresi var.
Topların hepsini süre.
Hadi hadi.
Çok hızlı, çok hızlı.
Tekrar yukarı. Sen o taraf, ben bu taraf.
Hızlanmalıyız bunlara. Hızlan bak. Süresi geçti.
Hadi hadi hadi.
Ben senin tarafından geçeceğim.
Çıkın oradan. Aa Elif, burada küre var.
Ah, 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 ne?
Oo, beşinci küreyi de aldık. Harika oldu arkadaşlar. Bakın beşinci küreyi de aldık.
E bitmemiş.
Tamamladık. Bitmedi. Ama küre işimiz bitti. Şimdi son güzel puanlarımızı toplayacağız.
Bakalım küre var mı? Eğer bulursak benim olsun.
Şimdi buradaki ödüllerimizi de alalım. Zil var. Aa, burada da bir şey var. Onları da patlattık mı? Hop.
Ben şurada patlatacak.
Hadi sen de onu yap. Zil yaptım. Evet, bölüm sonu. Buradan zil çıkmadı. Gel bakalım puanımız kaçmış Elif? Ne kadar puan almışız? Ne yapıyorsun? Beni. on beş zil almışız Elif. üç bin puanımız var. Hadi birlikte fotoğraf çekelim. Aa, yeti tacı hediye aldık. dokuz bin doksan puan aldık. Bence çok iyi. Kürelerimiz de tamam. Poz ver. iki, üç, peynir.
Bu bölümün adı neymiş arkadaşlar? Hemen bakalım. Kapankaçtı. Hadi kapankaçtı bölümüne. Dikenli demirler var. Şimdi burada da etrafa bir bakıyorum önce. Bir yol var mı? Yokmuş. Woohoo! Hadi zıpla zıpla. Elif de kostümünü değiştirmiş bu arada.
Evet.
Çok şık olmuşsun.
Hadi ikimiz gelelim.
Çek çek çek. Tut bakalım. Bir tanesi senin, bir tanesi benim. Çekelim, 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 çekelim. Evet. Burada bir yer var Elif. Buradan sünger.
Ama ilk önce bunları alalım.
Tamam. Ben de bu süngeri çekeceğim. Ve sen de zıpla. Yukarıdaki şeyleri al.
Tamam. Ben şu rulolu yere gidiyorum, rulo.
Aa, tuvalet kağıdı var bildiğin.
Ben de rulo diyorum ona.
<laughs> Rulo. Arkadaşlar bu bölümü iki kişi oynadı.
Oynamanız gerekiyor. Çünkü iki kişinin çekmesi gerekiyor bunları. Tek kişi olmuyor. Ve bir küre.
Küre.
Evet, burada saklanıyormuş. Şimdi yolun karşısına bakalım. Çekilin yoldan. Orada da bir ödül var.
Küre aldım.
Şimdi tekrar bulutlardan aşağı iniyoruz. Hadi biri senin, biri benim. Bam bam bam.
Ben büyüğünü. Küçüğünü de.
Hemen yukarı.
Ben
Hadi bir tanesiyle sen uç, bir tanesiyle ben uçayım, olur mu? Hoppa! Zil aldık.
e bunu yaşıyorum.
Bol, bol ödüllü zil arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Senin yoluna geliyorum. Sen beni atar.
Aa, ateş ediyor bu. Buradan. Oo, bravo. Aldın. Hadi seni bekliyorum bunu çekmek için.
Eğer zil çıkarsa ikisini de biz alacağız.
Tamam. Çekelim. Zil, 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 zil. Ziller bize neden lazımdı? Kıyafetler için değil mi? Çok önemli bizim için.
Gel gel.
Yanlışlıkla oldu, özür dilerim.
Gel.
Şimdi bunu tutunacağız. Aa, tutundun mu? Tutundum. Yolun karşısına. Aa, geçemedim ben. Heh, şimdi geçtim. Hı. Süngeri tuttum. Zıpla. Tutundum. Kaldın mı orada? Hadi seni bekliyorum. Hop. Hadi bir roketle sen uç, bir roketle ben uçayım.
Aa, ikinci küre burada Elif.
On.
Gördün mü?
On.
Yakaladı.
Ama niye hiç yakalayamadım?
Hadi bunları da alalım. İkinci küremizi aldık. Sıra. Zıpla zıpla zıpla. Bu dikenler... Ay vuruldum.
Ben de vuruldum.
Bir tanesi beni çarptı Elif.
Beni alır mısın geriden?
Tamam. Can kaybetmezsem geriden mi? Buradan alırım. Aa! Olamaz.
Tamam, neyse ki daha üç canımız var. Çok iyi.
Dikkatli kullanmalıyız canlarımızı.
Kesinlikle. Oy. İkimiz de aynı yerde yamulduk ya.
Olamaz, ben öldüm ya. Sen beni alırsın.
Hop. İnanamıyorum. Kapankaçtı, bizi kapana sıkıştırdı.
Sen ilk git, ben geriden geliyorum.
Hadi harikasın. Süpersin. Elif buradan yukarı uçtu. Harikasın Elif. İleride beni alırsın, tamam mı?
Tamam.
Aa, burada bir şey var. İşte gizli bölüm. İşte bu bölümden
İşte bizim gözümüzden hiçbir şey kaçmıyor.
aynen öyle. Buradan şimdi güzel bir küre alacağız.
Hadi bir sonraki sen doldur. Süper. <clears throat> Hepsini topluyorum. Can geldi. Çok iyi oldu.
Boğazımıza ziller geldi.
Bunu da ben tamamlayayım. Sen de diğerini toplayalım. Ah, geride kaldı. Hop.
Canım.
Küre çıktı arkadaşlar.
Ben geçtim.
Üçüncü küremiz. Bak küre burada Elif. Ha, çıkmışsın. Hadi küreyi al bakalım. Ve bu kaçıncı küremiz?
İki kişi çıksa yeter.
Dördüncü küremizdi bu arkadaşlar.
Şimdi çıktı.
Tutun. Aa, şundan çıkıyor ben.
Ne yaptın? Ne yaptın? Tamam sen oradan git. Ben de buradan gideyim. Sen o tarafı hallet. Almadın hemen hepsini.
Sen alırsın onları. Ne oldu?
Buradan yukarı çıkıyor muyuz? Yukarıda bir şey var mı? Yok. Tamam aşağıya bakalım.
Hoşçakal. Aslında burada da trambolin varmış. Bir sen patlat, ben de patlat.
Tamam. Şuraya bakmadık Elif. Bir buraya bakalım. Buralara kenardan bir bakalım. Oo. Yukarıya mı yapacaksın?
Hadi.
Aa şu.
Oo, Elif küreyi buldu arkadaşlar. Bakın. İşte küremiz burada.
Oo!
Harikasın Elif.
Şurada bir şey görmüştüm ben bak.
Tamam, onu da çekelim.
Ama
Elif gittim ben şimdi ne yapacağım?
beni bekliyor. Bak şurada çok polis var.
Tamam. Çünkü burada sana ihtiyacım var. Tut bakalım.
Bakalım. Süper bir ödül aldık. Şimdi bu tarafa. Tekrar. Sen üstten mi gideceksin?
Evet, sen alttan.
Tamam ben alttan gidiyorum.
Altta yol yok ki.
Yok mu? O zaman şuradan
İlk, ilk üçgen yap.
üst üstten yapıyorum. Ay olmadı. Bir daha.
Oo, ben öldüm.
Tamam bunları da aldım.
Ben şurada
İki tane kaldı. Olsun zaten canım çok az.
benim.
Şimdi seni alacağım. Burada bir şey var mı? Aa, bu var. Çekelim bakalım. Çek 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 kuyruğundan ziller geldi. Şurada bir şey var mıydı arkadaşlar? Burada bir şey yok. Şurada ne var? Burada bilmiyorum. Ay buraya çıkıldı. Şimdi karşıya geçelim. Şimdi alırım seni, merak etme Elif.
Hadi gel bakalım. Ve bölümümüzün sonuna geldik. Kurtulduk. Süper. İkinci bölümü tamamladık. Bütün küreleri aldık arkadaşlar. Şimdi sıra başarının anahtarları.
Biz alırız.
Elif kostümünü değiştirdi yine arkadaşlar. Bunları ne yapıyorduk? Bunu alıyoruz. Atıyoruz. Yere mi atıyorduk? Şuraya atıyorduk. Evet.
Ben
Şimdi bastım.
hemen tombalığını açtı.
Bunlara hop zıpladım.
Anahtarını ilkini alalım.
Anahtarın ilkini aldık.
Kapıyı açmamız lazım. Hay hay. Şuraya gidelim. Şurada bir şey var.
Hop! Vurdu bana.
Aldım ikinci anahtarı. Ben burada duracağım.
Ah, buradan bir ödül geldi.
Ben burada duracağım.
Şimdi bunu da buraya fırlatacağım.
Aa şey varmış burada.
Aa, bir tane arkadaş. Oy.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Nerede?
Hop.
Hayır bekle.
Ay, ay, gitmem.
Nereye gidiyorsun? Burada bir şey var.
Aa, yardım.
Aa, küreyi gördüm arkadaşlar.
Yardım.
Şimdi bu Elif'i alacağım.
Ah,
Bu küreyi aldı Elif.
ya.
Elif ikinci küre ama bu, farkında mısın?
Evet.
Dur, çıkacağım, bekle. Elif kusacak şimdi. Ra, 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 ra. Elif kurtuldu. Şimdi ilk küremiz başka bir yerde.
Şurada bir şey var mı?
İlk küremiz başka bir yerde. Elif, beni takip et. Şimdi ilk küremiz... Aa, aşağıda işte. Gördüm. Bakın arkadaşlar. İlk küre burada.
Sonra bu tarafta tamamlamamız gereken bazı yerler var. Anahtarlar var. Anahtar.
İkinci anahtar da takıldı.
Şimdi buradan dikkatli geçiyoruz.
Kusacağım birazdan.
Elif'i yine kaptı.
Ya.
İkimiz birbirimize böyle çarpıyoruz işte. Hop hop. Şimdi bu tarafa bakıyorum.
Ben bu taraftan geçeceğim.
Aa, burada bir şey var. Tencerenin içinde bir şey var. Şimdi bu tarafa bakıyoruz. Burada da gelebilir. Aa, evet. Bunu fırlatacağız buraya.
Ben fırlatayım.
Hadi Elifciğim. İşte bir anahtar daha. Bu üçüncü anahtarımız.
Yukarıda bir anahtar var mıydı?
Son iki anahtarımız kaldı. Oraya girmiyoruz henüz.
Ay.
Şimdi seni... Heh, çıktım. Süper. Süper. Evet. Şimdi burada bir yerde daha anahtar buluruz.
Tamam. Ne oldu?
Oo.
Bana değil çıkar. Hani ne oldu? Şaştın mı?
Beni at istersen.
Sen beni at. Sen beni, sen beni at.
Tamam, yakaladım seni. Hop.
Heh, heh, al, alayım, alayım, alayım. Ben atarım, ben atarım.
Bu kaçıncı? Dördüncü anahtarımız. Son Elifciğim.
Ben hep böyle gideceğim.
Bu tarafta da bir şeyler var. Gel bakalım, bunu da çekelim. Hop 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 hop.
Şey, çok iyi.
Bir sürü.
Aa, bu ikisini alacak. Hadi sen de şuraya gir.
Ama bir şey diyeceğim sana. Bu tarafta bir anahtarı unuttuk biz. Aşağı inelim. Burada bir anahtar daha olması lazım. Peki bakalım ne bulacağız.
Checkpoint aldık.
Nasıl?
Checkpoint.
Evet, son anahtar arkadaşlar. Şimdi bunu aldık.
Ben alayım şunu, ben ben. Ben alacağım. Ben yaparım, ben yaparım.
Hadi yap bakalım Elifciğim. Attık mı? Ben şöyle bir şey
Buradan bakalım. Evet, Elif açtı ve son anahtarımızı da aldı. Burada da bir şey var. Hop, onlar bizi işte çekmeden. Evet, süpersin. Bakalım bakalım, belki bir küre olabilir. Bazen bunların içinden de küre çıkabiliyor. Aa, bir balık ödülü. Çok güzel.
Bu balıktan ne yapacağız biz?
Ah, ne yapacağız gerçekten? Tut bakalım, elinde kalsın balık. Burada bir şey var mıydı? Bir saniye.
Atayım da onu.
Atma atma bence. Gel gel yukarı çıkalım.
Aa, hızlı vurabiliyorum.
Evet, belki burada bir yerde işine yarayacak Elif.
Hadi. Ben şimdi seni alacağım.
Tamam, onları, aa, onu evet onlara.
Tamam. Ben seni onu alabilirim.
Şimdi gizli bir kapıya girdik.
Bak. Küre ilk önce bunları patlatalım. Gelin.
Eyvah.
Eğer ben olursam o balık sen alacaksın, tamam mı? Eğer ben ölürsem.
Evet. Küremiz, son küremiz burada herhalde.
Küre burada, burada.
Evet arkadaşlar. Son küremizi aldık.
Bir de bak şurada bir daha.
Evet. Ama senin elindeki o kokmuş balık ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Hepsini aldık ve geri gidebiliriz.
Burada bir şey yok. Evet, anahtarların kapısına geldik. Olduğu kapıya. Ve bekliyoruz. Kapı açıldı.
Bir bölüm daha var galiba. Ben şunu... Ha!
Tut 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 tut. Süper, yakalanmadan geldik.
Ben elimdeki balıklar resim çekileceğim.
Hadi çekin bakalım.
O yüzden ben önde olacağım.
Çok güzel ya. Altın sarılı böyle parlak bir balık var orada. üç, iki, bir.
Böyle çıktık.
Evet, burada bir iki kişinin oynadığı bir bölümümüz var. Yüksek yerlerdeki dostlar. Hadi buna girelim.
Yüksek yerlerdeki dostların kıyafetini alayım ben. Yüksek yerler. Sen beni atar mısın oraya?
Atarım. Hop.
Gel şöyle çevirelim.
Çevir bakalım orayı. Evet. Gel.
Şimdi bu tarafa.
Şimdi buraya da oynayalım mı?
Hop hop hop. Çekil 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 çekil.
Geliyorum, geliyorum Sackboy.
İşte küre arkadaşlar. Gördünüz mü?
Ay ay.
Küreyi aldım. İlk küremizi tamamladık.
Şimdi buradan bakalım yine gizli bir geçit var mı buralarda? Bakalım evet, şu an burada. Bunu itiyoruz. Ve buradan bir yol açıldı.
Sen geçemezsin oradan, ben sana atacağım.
Evet, bekliyorum ben seni. Evet, geçtik. Şimdi bu tarafa bakalım.
Ben atar mısın oraya? Ben de yapayım.
At, at bakalım.
Hayır. Oraya şimdi ben nasıl geleceğim? Sen şunu bir it şuradaki sarı şeyi. Onu çekince. Hoppa. Sarı şeyi şimdi. Şimdi ikinci itiyoruz. Ne yapacağız? Çıkacak mı acaba? Hop itiyoruz. Evet. Şimdi sıra bu tarafta. Ama bu kenarlara bakmam gerekiyor arkadaşlar. Bazen böyle yollar oluyor bu kenarlarda. Evet. Aa ne var ya? Hadi hadi. Son. Benimkinden ne çıkacak? Son iki. Oh my god. İşte yine iki tane bücür. Bücür mü?
Şimdi yolun karşısına geçiyoruz.
Zil çalacak galiba.
Uçur bizi.
Bak golden.
Aa, vurdu beni. Vurdu beni.
Beni de vurdu.
Hemen kuyruğunu yakalayacağım bir tanesini. Yakaladım.
Sen şunu çek, ben küreği alıyorum.
Sen çektin mi?
Çekmedim. Hadi çektim.
Kuyruğunu çektin mi onu?
Hadi. Hadi sen çek.
Çektim.
Ben
İşte ikinci küremiz arkadaşlar. İkinci küreyi de tamamladık.
Şimdi bu.
Şimdi bir tane
Ben şurada şeyler var mı?
Burada bir yer var. Bir gizli yer daha var.
Kaşık çatal.
Oo, sofraya hoş geldiniz.
Şu şeyi çeker misin acaba?
Tabaktaki ödülleri aldım. Şimdi şunu... Ay tutamadım ya. Hadi bakalım ipi çek Elif Taş. Ve ziller. Burada bu kadar herhalde. Başka bir şey yok.
Şimdi biz bunu çek.
Şimdi birbirimizi yukarı atacağız.
Yukarıya çıkıp.
Beni mi atacaksın? Hadi at bakalım. Şimdi ben bu süngeri çekeyim. Ay ne oldu ya? Neyse.
Ben şunları alayım.
Oo, yukarıda da dönüyorlar. Dönme dolap gibi dönüyorlar. Şimdi yukarı atman lazım yine beni. Ben de bunu iteceğim.
Hızlı olayım, hızlı olayım, hızlı olayım.
Bu üçlüye dikkat et Elif. Heh, saklan biraz. Şimdi çıkalım. Buradan. Yakalanmadan onlara. <laughs> O kadar hızlı geliyorlar ki.
Ay, çabuk çabuk.
Seni de çekeyim. Oo, güzel bir puan aldım buradan.
Galiba bitiriyoruz.
Oo, burada da bir sürüler bunlar. Ben bu taraftayım.
Ben üstüne zıplıyorum.
Süpersin. Haydi bakalım.
Yakalayamazlar ki beni. Şimdi sen beni yukarıya at.
Şimdi seni fırlatıyorum buradan.
Ama olmayacak. Sen beni öbür yukarıya atman lazım olacak.
Hayır, başka yukarısı yok. Burası var. Buradan atacağım seni. Sen de kendini zıplatman lazım.
Bir daha. Heh. Bak şimdi oldu, gördün mü? Şimdi o diğer tarafı indireceksin. Ben de oradan çıkacağım. İndir, indir. Evet. Biraz daha. Olmuyor mu?
Hmm.
Ama ben çıkamam ki buradan.
O zaman, o zaman şimdi sen beni o tarafa at.
Ha, şimdi de o tarafa atacağız.
O zaman o şey in, iner.
Tamam. Tamam. Şimdi buraya zıpladım. Hmm, harika. Süper. Bölümü tamamladık. İki küremizi de aldık.
Kral tacı.
Yep, yep. Yaha, yaha, yaha. Çiçekli görünüş maskesi aldık.
Ben de durayım.
Niye önümde duruyorsun? Ni, ni, ni. Ve çaydanlık geldi. Bu çaydanlığa koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz hemen Elif. Çaydanlıktan bize bir şey var. Hadi bakalım. Hadi dön çaydanlıktan. Sihirli lamba.
Sen de vur. Sen de vur.
Vurdum, vurdum, vurdum. Ve sihirli lambanın içine girdik arkadaş.
İki, çok fazla para toplayacağız.
Buradan ne toplayacağız?
Üç H vakti geldi.
Bir sürü zil.
Hadi hadi hadi.
Bu Zum Zum dükkanı sahibi. Şimdi sen bir tarafta, ben bir tarafta, tamam mı?
Tüm zilleri toplayalım.
Evet, sen o tarafta dur, ben bu taraftan. Tamam mı Elif?
Birbirimiz yerine de geçelim.
Ama bence geçmeyelim. Çünkü geçersek bak sen oradaki zili kaçırdın mesela. Gördün mü? Zum Zum dükkanı.
Resmen bir ilham kaynağısın.
Ayrıca kıyafet de almaya gidebilirsin.
Yeni bir kıyafetle kutlamak için Zumzuma uğra.
Tabii bunlarla biz bir sürü kostüm alacağız.
Tik tak önüne bak.
Çabuk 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 çabuk, işte burada.
Zum Zum der ki çabuk ol.
iki ve bir.
Ve artık süremizin sonuna geldi.
Süremiz doldu. Bakalım ne kadar almışız.
Kim kim daha çok almış bakalım.
yüz kırk sekiz, yüz otuz bir. Hemen hemen aynı.
Evet, hemen hemen aynı.
Evet. Çok az bir fark var. Yetti mi, yetmedi mi? Bunu ve bundan sonrakini bir sonraki videoya paylaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.